Adamın özel yazışmalarını açık etmişler. Millet de altına böyle nefret dolu yorumlar. Ulan ne kıskançmışsınız be. Size ne oğlum, herif bekar adam ya. Kevaşeci, kenar mahalleci, sulu kuleci adam abi. Aristokrat değil. Seviyor yapıştırmayı bu tiplere. Çağırıyor abi evine. Alan razı, satan razı. Seni ne ilgilendirir kardeş? Ama işte o içindeki yaşanmamışlık var ya. O abazalık, o eziklik. İşte o nefret doğuruyor sende. Sen onu kaldıramıyorsun. Herif istediğini yapıyor. Bak onu da çağırmış. O, o da başkasını getiriyor falan filan. Ulan siz utanmaz sizsiniz işte. Adam değil. Adam istediğini yaşıyor, yapıyor zaten. Nefret dolusun. Çünkü yaşayamamışsın, yapamamışsın abi hayatın boyunca sen. E o yüzden ezikliyorsun. Adama nefret doluyorsun. Bence bu arada kulübün kesinlikle bu adama tam destek vermesi lazım. Kesinlikle tam destek vermesi lazım. Böyle adamlar lazım ya bu ülkeye. Koskoca Amerika Cumhurbaşkanı Oval Office'te blowjob yaptırdı ya kadına. Sonra da çıktım yaptırdım dedi. İlk başta önce bir çevirdi falan filan. Sonra da yaptırdım dedi. Hak da affetti kardeşim, eyvallah dedi ya. Olur böyle şeyler dedi ya. Doğal, natural. Sizi ilgilendiren konular değil bunlar. Sen kendi yaşanmışlığına bak. Ne yaptın sen? Kaç yaşına geldin? Bak herif kaç yaşına gelmiş hala hepinize yeterim diyor. <laughs> Yani sen yetebiliyor musun? Yetemeyebilirsin. Büyük ihtimal bence yetemiyorsun. Bu kadar nefret dolu yorumlar yazıyorsan ne sana yetiyorlar, sen ne yetirebiliyorsun? Yetmedi. Yetiremedim. Vardı ya bir şeyin filmi, Şener Şen'in, hatırlıyor musunuz? Siz öyle bir tipsiniz demek ki. Allah akıl fikir versin kardeşim. Bakın bunlar demokrasiye darbedir. Tamam mı? İleri demokrasi varsa bizim ülkede insanların özelleri bu şekilde ifşa edilmez. Çünkü sizi ilgilendiren konular değil bunlar. Aklınızı başınıza alın kardeşim ya. Demokrasiye sahip çıkın ya.